Evet, Struct ile devam ediyoruz. Struct benim Go'da aslında istediğim özel bir veri tipini oluşturmam için nesne tarzı bir yapı. Yani diğer programlama dillerinde işte class var ama Go'da class yok. Bu yüzden biz struct'ı kullanabiliyoruz. Hemen şurada bir struct oluşturalım. Mesela geldim buraya. Kendimize öğrenci isminde bir tip oluşturalım. Bu yüzden type diyorum ve bu tipime bir isim vereceğim. Mesela şöyle student diyebiliriz. Daha sonra struct deyip içerisine artık bu öğrencinin, işte student tipimin özelliklerini belirtmem lazım. İşte bir öğrencinin ne olabilir? İsmi olabilir. Bu yüzden name diyebiliriz. İsmi hangi tipte olacak? Verinin tipi ne olacak? String. Niye? İsim çünkü bir yazı. Öğrenci numarası olabilir. İsimlendirirken buna number diyelim. Tipine de integer diyebiliriz. Bir de bu öğrencinin aldığı dersleri bir array'de tutalım. Lectures diyebiliriz. Yani dersler. Tipi ne olacak bunun? Bir string array tutacağız. Bu yüzden array işaretini koydum. String diyorum. Ve burada zaten dikkatimizi çektiyse işte name string dedikten sonra eşittir deyip herhangi bir buraya değer tanımlamıyoruz. Bizim burada student diye bir tipimizin olduğunu belirttik ve bu student'ın aldığı özellikleri, field'ları bu şekilde tipleriyle beraber isimlendiriyoruz. Buna hatta blueprint de deniyor. Yani bu tipimin ne olduğunu şu anda ben Go'ya söylüyorum. Ve bunu artık student'ı kullanaraktan student tipinde değişkenler tanımlayabileceğiz. Mesela bir değişken tanımlayalım. Şöyle S1 olsun. Yani hani student 1 şeklinde isim verdim değişkenime ve student tipimden şu şekilde süslü parantezler içerisinde öğrenci tipinde bir veri oluşturuyorum ve içine ben şimdi ne vereceğim? Burada tanımladığımız bu field'ları doğru değerleriyle bir şekilde şu anda tanımlamam lazım. Yani name diyeceğiz. İki nokta üst üste koyup öğrencinin ismi mesela Fatih olsun. Sonra number, öğrenci numarasını sallıyorum işte. Lectures diye aldığı dersleri de şöyle bir string array'e şu şekilde bir array tanımlayalım ve içerisine verelim. Mesela matematik alsın, fizik alsın, iki tane ders alsın. Şuraya da virgül koyduk. Bu şekilde şu anda ben S1'in üzerine geldiğim zaman gördüğüm gibi student tipinde bir değişken olduğunu Go artık biliyor. Ben şimdi bu tipimi kullanaraktan name deyince benim elimde şu anda Fatih var. Niye? Çünkü ben student 1 değişkenimi student tipinde bir değişken tanımlarken name'ine Fatih dedim. S1.name dediğim zaman bana Fatih gelecek ekranımda. Aynı şekilde burada ben artık istediğim kadar student tanımlayabilirim. Mesela bu S2 olsun, bu S3 olsun. Burada student tipinde istediğim kadar değişken tanımlarım. Hepsinin değerleri farklı olabilir. Bunu mesela şu şekilde S1'i direktmen print edelim. Bakalım ne gelecek. Programımı çalıştırdım. Gördüğüm gibi benim struct'ımı bu şekilde print etti. Ben istersen bu işte s1.name deyip işte ismini print edebilirim. Onu da yapalım. Mesela öğrencinin ismi diyelim. Şu şekilde virgül deyip ismini koyalım. Ondan sonra bir tane şöyle yeni satır atsın. Burada işte şunu da şöyle yapalım.
Öğrencinin numarası diyelim. Şöyle S1'deki numarayı bastıralım. Yine yeni satır atalım. Geldim öğrencinin hatta direkt aldığı dersler diyelim. Şöyle şuralarda boşluk koyalım. Daha güzel gözükür şöyle. S1.lectures dedim. Burada yeni satır atmama gerek yok. Direktmen şöyle print yapalım. Bu şekilde bir print yapalım. Gördüğüm gibi öğrencinin ismi S1.name dediğim için Fatih bastırdı. Çünkü biz burada bu şekilde tanımladık. İşte diğer özellikleri de bu şekilde print edebiliyorum. Yani direktmen erişebiliyorum böyle. Aslında struct bu kadar. Yani istediğim herhangi bir özel veri tipimi bu şekilde tanımlayıp sonra kullanabiliyorum. Bir de şöyle bir şey yapalım. Ben bu student struct'ımı ve işte şu özellikleri oluşturmayı, print etmeyi falan bir paketin içerisine tanımlayayım. Önceki videolardan hatırlayalım. Paket oluşturma videosunda yeni bir student diye bir paket oluşturmuştuk. Bunun içine taşıyalım her şeyi ve onun içindeki tanımladığım özellikleri main içerisinde kullanalım. Yani oradaki struct'ı ve struct'ın metotlarını falan her şeyi tanımlayalım. Onları burada tanımlayalım. Yani burada yaptığım şeyleri orada yapalım. Burada sadece kullanalım main fonksiyonumda. Bu yüzden geldim. Bunu zaten önceki videoda student diye bir paket oluşturmuştuk. İşte bu klasörün içerisinde yazdığım Go dosyaları package student dediğim için bu klasörün içerisinde student paketi olmuştu. Hatırlayalım. Ve go.mod dosyası oluşturmuştuk. Bunu işte init diyerek yeni bir proje başlatmıştık. O videoyu eğer unuttuysanız veya izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Projemize isim falan vermiştik. Şimdi student paketimdeki bu dosyama gittim. Her şeyi sileyim şöyle. Main'den önce struct'ımızı kopyalayalım. Geldim, struct'ı kopyaladım, yapıştırdım. Ondan sonra oluşturmayı şöyle yapalım. Bu şekilde student'ı direktmen oluşturmak yerine benim student paketimde bir tane fonksiyonum olsun. İşte function create diye bir metodum olsun. Bunun baş harfini büyük yapmam lazım. Çünkü bunu ben main'de kullanacağım. Burası main. Farklı bir paket olduğu için buradaki baş harfin büyük olması lazım. Create diye benim bir metodum olsun. Yani student oluşturan fonksiyonum olacak. Şu şekilde içine girdim. Önce şunu bir yapıştırayım ve bunu direktmen return edelim bu şekilde. Ama burada önemli olan bir nokta, student'ı direkt return ettiğim için ne yapmam lazım? Burada zaten Go bize kızıyor. Şu fonksiyonlardan hatırlayalım. Şuraya student'ı koymam lazım. Ben de diyorum ki create fonksiyonu student tipinde bir veriyi return ediyor. Şu anda kızmıyor. Ve bu oluşturucu bir fonksiyon olduğu için şu özellikleri de kullanıcıdan alalım. Yani bu fonksiyonu kullanırken biz buraya parametre olarak şunları gönderelim. Name diye bir parametrem olsun. String tipinde number, integer ve lectures'ın da tipi neydi? String array. Şu şekilde ben burada parametreler beklediğimi söyledim. Ve bu parametreleri student tipimde bir obje oluştururken bunun içerisine verelim. Şuraya name'i vereceğim. Kullanıcıdan aldığım fonksiyona gönderilen name'i buraya koydum. Bu da student'ın name'ine gitti. Yani ikisi aynı isimde olduğu için kafamız karışmasın. Ve number'ı verdim. Şuraya da lectures'ı vereceğiz. Şöyle. Şimdi ben ne yapmış oluyorum? Create dediğim zaman main metodundan içerisine gönderdiğim bu parametrelerden bana direktmen yeni bir student oluşturacak. Bunu bir fonksiyona taşımış oldum yani.
Ve bir tane daha fonksiyonum olsun. Bu da show info, yani işte bu student'ın bilgilerini print eden bir fonksiyon. Şurada yaptığımız şeyi oraya taşıyacağız. Şunu şöyle kopyaladım. Student'ın bu fonksiyonun içerisine yapıştırdım. Ve kullanıcıdan ne almamız lazım parametre olarak? Bana ne göndermesi lazım? Burada hangi öğrenciyi print etmek istiyorsa, yani bu özelliklerini print etmek istiyorsa onu burada parametre olarak bana göndermesi lazım. Yani işte parametrenin ismi işte S olsun direktmen. Student tipinde bir parametre beklediğimi söyledim. Bana bunu gönderdiği zaman ben ne yapacağım? Bu S'yi aldığım parametrenin ismini, number'ını ve lectures'ını şu şekilde koyarsam bana hangi öğrenciyi gönderirse şu anda onun özellikleri bu şekilde print olacak. FMT kızıyor çünkü import olmadı. Dosyamı kaydettiğim zaman otomatik olarak Go import edecek. Şunu bir kapatalım. Ve şu anda ben baştan sona bir student paketi oluşturdum. Buradaki bu fonksiyonlarımı şimdi main fonksiyonumda kullanacağım. Geldim buraya. Şunu siliyorum. Şimdi kendimize yeni bir student oluşturalım. Student paketinden zaten Enter'a tıkladığım zaman otomatik olarak import ediyor. Ve ne yapacağım? Create'i kullanacağım. Student paketinden create fonksiyonu nerede? Burada. Bunu kullan diyorum ve içerisine ne göndermem lazım? Name, number ve lectures'ı şimdi göndereceğim. Geldim buraya. İsmi mesela Hamit. Öğrenci numarası şöyle 123 olsun ve aldığı dersleri de şöyle bir string olarak verelim. İçerisinde yine işte matematik, fizik falan olsun. Ve burada oluşturuyoruz. Bunu create bana yeni bir öğrenci return ediyor. Bunu da bir değişkene atayabiliriz. Şöyle isimlendirirken mesela S1 diye isimlendirelim yine. Çok önemli değil. Bir tane daha oluşturalım. S2 diye olsun. Create bu sefer mesela ismi Mehmet olsun. Öğrenci numarası farklı bir şey olsun. Ve aldığı dersler aynı olabilir. Matematiği almasın, sadece fizik alsın. Şöyle liste içerisinden sildim. Şimdi ben iki tane ayrı ayrı student tipinde değişken tanımladım. Gördüğüm gibi S1'in tipi de student tipinde, S2'de student. Burada tanımladığım fonksiyon bana çok fayda sağladı. Direktmen bu şekilde oluşturabiliyorum. Ve student paketindeki show info fonksiyonun içerisine ben öğrencilerimi gönderirsem öğrencilerin bilgilerini ekrana bastırmış olacağım. Student show info'ya S1'i koydum ve yine şöyle S2'yi koyalım. Programı çalıştırdık. Gördüğüm gibi iki tane show info, şöyle önce Hamit sonra Mehmet, bu şekilde şu anda kendi özellikleriyle burada print oldu. Show info fonksiyonu sayesinde. Bu kadar. Son olarak şunu da belirtelim. Şimdi şunları yorum satırına alayım. Ben burada S1 nokta deyip doğrudan student tipimdeki name'e, number'a, lectures'a erişiyorduk ya, direktmen erişebilmem için gördüğüm gibi farklı bir modülde olduğum için erişemiyorum. Niye? S1 undefined diyor. Hatırlayalım. Go'da baş harfi büyük yapmadıysam farklı bir paketin içerisinde bunları kullanamıyoruz. Private yapmış oluyor yani aslında. Bunların baş harfini şöyle mesela name'den number'ı büyük harf yaptım. Lectures'ı küçük harf yaparsam lectures'ı kullanamam farklı bir pakette. Bunu da büyük harf yapayım. Bunları bu şekilde büyük harf yaptığım zaman şimdi işte her yerde değiştirmemiz lazım. O yüzden mesela şurada student oluştururken N artık büyük harf oldu. Şunlar özelliklerin isimleri büyük harf oldu. Yine burada da şu şekilde oldu.
Evet, bu şekilde büyük harf yaptığım zaman gördüğüm gibi s1.name deyince artık ismine erişebiliyorum ve tanıdı artık string olduğunu, bana benim bir field'ım olduğunu burada söyledi. Tabi bunu böyle kullanmadığımız için kızıyor bu sefer. Yani print'in içine falan koyarsak gördüğüm gibi artık kızmıyor ve bu şekilde doğrudan da oluşturmuş olduğum bu tipin field'larını, içeride tanımladığım şeyleri kullanmak istiyorsam bunların da baş harfinin büyük veya küçük olduğunun önemi farklı paketlerde çok önemli. Evet, struct'larda bu şekilde istediğim özelliklerle, istediğim field'larla kendi veri tipimi oluşturabiliyorum. Diğer videoda struct'ları kullanaraktan receiver metot denen, receiver fonksiyon denen bir şey var. Bunun ne olduğunu öğreneceğiz. Oradan devam edelim.